Doşkun. Kimsenin çayına kaşık alma. Niye? Şeker eridiğinde şimdi biter diye. Back in truth, nothing but the truth you not a rapper, you're just chatting shit in the booth But me, I do this for my people and my youth One day you could turn around, follow daddy's roots Cause daddy was a grinder since he was a little youth Daddy kept it real, old school like the blues Daddy was up and down, running around, shotting cues But now daddy's grown up, he's doing different moves Bu sokaklarda ben her gün yer aldım Yalanım yoktur, her gün savaştım Sevemedim hayatı, yemin billahi Hayat beni kandırdı ben Temiz ve saf sefildim o zaman Şimdi ise büyüdüm erkek adam oldum ben Hayat yolcusuyuz ölümlü dünyada Treni kaçıldım ve kabul etmediler Hakkını helal et her an ölebilirim Eğer ben ölürsem ağlama lütfen Kaderim çizilmiş sanki ben çizdim Sildiğim hataları yine geri yaptım Durur murur kalmadı beni benden aldın de bir insanın bu çektiğim dertleri sen anlayamazsın